Bazen sadece doğaya kaçmak istersin. Telefonu sessize almak, hiçbir yere yetişmeden sadece anın içinde kalmak. İşte biz de bu hafta sonu öyle yaptık. Karavanımızla çıktık yola ve Çubuk'ta Koca Çayı'nın kenarında durduk. Burası tam anlamıyla bir huzur noktası. Kuş sesleri, suyun tatlı şırıltısı ve yemyeşil bir doğa. Çok uzaklara gitmeden Ankara'ya sadece bir saat mesafede böyle bir güzelliği bulmak bizim için sürpriz oldu. Kahvemizi yudumladık, çayır çimen üstünde yürüdük, doğayla yeniden bağlantı kurduk. Bazen küçük molalar en büyük yenilemeler oluyor ya, işte öyle bir andı bu. Eğer senin de ruhun bir nefes arıyorsa, belki bir gün sen de bu kıyıya gelirsin. Yeni başlangıçlara yolculuk işte tam da burada başlıyor.